Rojin olarak gördüğümüzde zaten diğer görüntüdeki de zaten benzemiyor da. Ama burada ayırt edilecek tek şey orada sarı fosforlu bir terlik var. Kamerada yürütür, evet uzaktan görmüştür belki. Silüet olarak görmüştür, karanlıktır. Ama ayağına baktığınız zaman en azından diyebilirsiniz bu Rojin diyebilirsiniz yani.
Biz eminiz şu anda. Yani buradan bunu çıkarıyorum.
Evet.
İki kişi olduğuna. Nizamettin babacığım, Van'dayız, canlı yayındayız. Az sonra Nizamettin Bey bütün bu görüntüleri an an izledi. Günlerce süren görüntüler var. Onlarda ne detaylar var onu birazdan soracağım Nizamettin amca. Ama önce iki kişi oldu. Sen buraya geldiğin ilk gün söylemiştin. İki farklı kişi var. Bakın bu benim kızım değil demiştin. Bugün bu ispatlanmış gibi duruyor. İki kişi olduğuna dair, bu görüntülerin farklılığına dair orada da net mi durum kafalar Nizamettin amca?
İyi yayınlar abla. Şimdi biz 2 gündür tekrar Van'a geldik. Acımız tazelendi. Yani çok zor durumdur. Gene acı çektik. Zaten Rojin kaybolduğundan beri annesiyle bizimle beraberdik göl kenarında. 18 gün boyunca beraber kaldık. Çocuklarım, ailem olsun. Ama tekrardan acımız tazelendi. Hem de özellikle dünden beri, bugünden beri de hem psikoloji hem unutkanlık bana olmuş, hem adım atarken bile zorlanıyorum. İnan ki şimdi iki kelimeyi bir araya getireceğim diyorum. Bir dakika sonra unutuyorum. Çok çekimlerde de hem unutuyorum hem üzgünüm hem de acım çok taze oldu. Bazı yerlerde kelimeleri unutuyorum. Aynı kelimeleri aklıma geliyor. Bir dakika aradan kelimeyi unutuyorum. Buyurun abla, sen ne soracaksınız siz? Buyurun, unuttum. Siz ne sordunuz?
Şimdi sen diyordun ya Nizamettin abi ilk gün bu aksayarak yürüyen biri var. Bu Rojin'in yürümesi değil, bu Rojin değil diyordun. An an görüntüleri soracağım, birazdan anlattıracağım size. Ayşegül de yanınızda mıydı? Onun da ekleyecekleri var mı? Ama şunu merak ediyorum. O görüntülerde, dün sana izletilen görüntülerde iki farklı kişinin olduğu belli mi? Anlayabildiniz mi? Buraya kadar Rojin'in görüntüsü, buradan sonrası evet karıştırılmış bir başkasının görüntüsü diye bir netlik kazandı mı durum?
Şimdi abla şöyle bir şey, Rojin yurttan gelirken direkt caddede geliyor. Çünkü yeri bana gösterdiler. Hatta ben izledim. Üniversitenin mobese kameraları izledim.
Rojin bir caddede direkt geliyor. Caddede gelirken sağ tarafa dönüyor. Bir merdiven var. Aşağı geliyor. Tekrar başka bir kameraya görüntü oluyor. Mobese kameralar Rojin yurttan göle kadar 5-6 tane mobese kamerası vardır. Biraz mesafe vardır biliyorsunuz oraya gelirken. Birkaç tane kameralarda bulunuyor. Şimdi bu son kamera değil. Bu Rojin'i gördüğü hani diyoruz ya ayağında biraz topal yürüyor.
Ha.
O son kameranın bir ikincisidir. Yani ondan daha önce de kameralar vardır. Onlardan çıkmış Rojin. Ama ben o görüntüden şüpheleniyorum. O Rojin'dir, Rojin değil, net değil. Çünkü annesi de izledi. Kendisi dedi bu hem topal yürüyor hem de ayağından beyaz bir ayakkabı var. Fakat öbür kameralarda onlara takılmış ama göl kenarına gitmemiş. Aşağıya doğru gitmemiş. O bankın orasına yakınına gelmiş. Öbür kameralara yakalanmış. Görünüyor. Biz dün gene baktık. Baştan beri de söylüyorum. Son kamerada aşağı inerken telefon yerine oraya gitmemiş, inmemiş. Ama gündüz o telefonu bulanlar biz tekrar izledik.
Yani
Asayişte polisler bize gösterdi sağ olun. Onu gördük. 3 kişidir telefonu alan 3 kişi vardı. Bir de bir tanesi daha geride duruyor. Ben onu da son zamanda onu gördüm. Polisler bana gösterdiği. Demek ki onunla beraber 4 kişidir. O dördüncü kişi gitmiyor. Arkadan kalıyor. Bunlar telefonu alıyorlar. Çıkıyorlar. Hepsi beraber yukarı çıkıyorlar. Telefonu artık oradan yurda götürüyorlar. Karakola götürüyorlar. O da aklımda kalmadı. İnan ki ben her şeyi unutuyorum. 2 gündür çok unutkanlık oluyor. Kelimeleri bir araya getiremiyorum. Çok zor durumdayım. Acımız tazelendi. Geldik burayı gördük. Annesi de burayı gördü. Gelmek hatta istemiyordu. Biz çekim için dedik gene gidelim bir çekim yapalım. Belki birisi gelir bir şey söyler, bir fayda olur. Bir görgü tanıdığı olur. Bir şeyler yaparız ki bu katiller bulunsun. Onun için biz geldik, biz buradayız.
çekimin, şunun bunun hiçbir şey sizden kıymetli değil. Bir önemi yok ama dediğin gibi bulacağımız şeyler.
Buyurun abla, sorun.
Orada size konuşacaklar. Sizin anlattıklarınız çok önemli. Şimdi ilk defa bir şey duyuyorum. Daha önce Nizamettin amca şeyi söylemiştin. O telefonu, ya Rojin biliyorsunuz telefonunu, kekini, suyunu güya sahilde bırakıyor düzenli bir şekilde. Demiştin ki bir kız bir erkek o telefonu buluyor getiriyor demiştin daha önce. Şimdi onlar 3 kişiydi. Bir kişi de bakın bu daha da önemli, geride duran kişi.
Geride duruyor. 4 kişi.
Sen gittin
Gözlem.
Kişi daha önce gördüm.
oraya almaya da geride duran niye duruyordu? Bir kişi de geride mi duruyordu?
Evet.
Bir kez daha bize anlatır mısın şunu ya? Tam olarak ne oluyor telefonu bulunduğu anda?
Evet. Bu bir kişiyi de Bu bir kişiyi de polis kameralarında bize izlettirdik. Savcılıkta, başsavcılıkta izin çıkarttı, geldik. Dün gün onu izlettirdik. Bize ailece biz orayı izledik. Dördüncü kişi de demek ki varmış. O da arkada duruyor. Bunlar telefonu alırken o dördüncü kişi orada duruyor. Çıkarken beraber çıkıyorlar, telefonu götürüyorlar. O gündüz oluyor ha, cumartesi günü. Bak şurada karşıda telefonun bulduğu yer buralardadır. Onlar da buradan aşağı gelip alıyorlar. Gidiyorlar, o dördüncü kişi taşların orasındadır. Taşların orasındadır dördüncü kişi. Onlar hemen telefonu alırken yukarı çıkıyorlar beraber.
Dur, o dördüncü kişi, ben de ekrana bakıyorum şimdi.
Bunu gördük görüntülerden abla.
Taşların tepesinde mi bekliyor?
Polis görüntüsüydü ama onların, evet.
Gözcülük.
Dördüncü kişi taşların tepesinde bekliyor. Nizamettin amca o üç, ha,
Yok, taşların orasına biraz aşağı gelmişti.
biraz aşağı gelmiş, onları izliyor. Allah aşkına herkes gözünün önüne getirsin, birazdan canlandıracağım herkese. Bir kişi bekliyor taşların arasında. Yemin ediyorum şu anda duyuyorum. Şimdi buluştular. Ve üç kişi gidiyor arkaya. Herkese soruyorum. Aklı başında olan herkese soruyorum. Şimdi biz şu ana kadar şöyle hayal ediyorduk. Şöyle olmalı. Ben yolda yürüyorum. Aa, bir telefon gördüm. Aa, bunun sahibi kim dedim. Baktım etrafa, değil mi? Götürdüm yurda. Ki burada da bir soru işareti var. Kekle suyu yerde bulup da kim yurda götürmek hakkına gelir?
Telefon. Evet.
Bu bir. Ama şimdi düşün, dört kişi yola çıkıyoruz. Ben sizi burada gözlüyorum Orhan Bey. Sen suç araştırma uzmanısın Allah aşkına. Ben burada duruyorum, siz gidiyorsunuz üç kişi. Elleriyle koymuş gibi mi Nizamettin amca? Böyle bir dolaşıp görüyorlar mı? Direkt telefona mı gidiyor o üç kişi?
Yok, dolaşmıyorlar. Şimdi iki kişi beraber gidiyor, bir kişi biraz ara var. Aralarında biraz mesafe var giderken. Onlar yani o diğeri de taşların aşağısından duruyor.
Aman Allah'ım, iki gözlemci var arkadaşlar.
Onlar da aşağı gelirken, taşların aşağı gelirken onlar görünmüyor. Kamera çünkü karanlıktır.
Orhan Bey, ben mi yanlış anlıyorum
Karanlık mı?
Yok, doğru anlıyorsunuz.
ya?
Kamera hem bulanıktır hem de görüntü net değil ha. Görüntü net değil. Bu cumartesi günü kameraydı ha. Cumartesi günü kamera aynı şekilde polisler de bize gösterdi ama polislerin gösterdiği kamerayla üniversitedeki kamera aynı değildi. Aynı kişilerdir, aynı görüntüdür. Netlik olarak aynı değil. Onu da söylemek istiyorum. Netlik olarak üniversitenin kamerasından göründüğümüz zaman o netti. Demek ki buradan oraya aktarmışlar. Onun için bulanık geliyor, şey geliyor, net değil onların gösterdiği.
Tamam ama Nizamettin amca şu kesin mi bak, doğru mu anlıyorum? O kadar önemli ki. İki kişidir, dört kişiler.
Buyurun.
Bir kişi daha geride, en geride duruyor. Kayalıkların bittiği yerde gözlüyor. Bir kişi biraz daha yakınlarına geliyor. O da duruyor. O da gözlemci. İki gözlemci var. İki kişi de biri kız biri erkek hiç dolaşmadan direkt gidiyor, telefonu alıyor, geliyor.
Evet abla, evet. Evet abla.
Böyle mi?
Nerede olduğunu biliyor.
Evet.
Nerede olduğunu biliyorlar yani, bilerek gidiyorlar.
Evet. Ama şunu da söyleyeyim, yani desem direkt gidiyorlar telefonun yanına, bu yanlış bir şey oluyor. Direkt gitmiyorlar. Oralarda gezmiş gibi oluyor. Çünkü yakındır oralar. Eğer onların yeriyle telefonun yani masafa azdır. Çok fazla masafa yoktur. Ne de baksa hani 20-25 metre ya var ya yoktur. Demek ki telefonu gördüğü zaman hemen o yöne doğru gidiyorlar. Direkt oraya gidiyorlar. Gördüler, görmediler bilmiyorum. Hemen direkt o yöne gidiyorlar. İki kişi. Üçüncü kişi de aralarında az bir şey mesafe var. O da gidiyor. Üç kişi beraber telefona doğru gidiyorlar. Sonra kamera izledik. Polis kamerasında dördüncü kişi de varmış. O dördüncü kişiyi ben daha önce görmemiştim. Geliyorlar beraber o taşların orasından yukarı çıkıyorlar. Telefonuyla o şeyleri götürüyorlar.